Dizi T V kanalından herkese merhaba dostlar. Kurtlar Vadisi oyuncuları yeni halleri ve yaşları iki bin yirmi beş. Necati Şaşmaz, elli iki yaşında. Özgü Namal, kırk beş yaşında. Oktay Kaynarca, elli dokuz yaşında. Gürkan Uygun, elli yaşında. Erhan Ufak, kırk altı yaşında. Kenan Çoban, kırk dokuz yaşında. Hande Kazanova, elli bir yaşında. Selçuk Yöntem, yetmiş bir yaşında. Daha fazlası için beğenip abone olun dostlar. Herkese iyi günler.